İnsanların en önemli işlerinin sağlıklarını korumasıdır. Sağlıklı olmayan bir vücut, insan ya da organizmanın faydalı olması mümkün değildir. Onun için beden sağlığımızı, ruh sağlığımızı ve gelecekteki yaşantımızı sağlıklı kontrol edebilmek için mutlaka insanların bir aktivite içinde olmaları lazım. Bu aktivitenin de yaşı yoktur. Küçük yaşlardan orta yaşlara, olgunluk yaşlarına, ondan sonra da gençlik bittikten sonraki dönemde de en son 100 yaşların üzerinde de insanların yapacakları kendilerine uygun bir spor branşı vardır. Ama bunların en uygunu tabii ki yürümedir. Bu alışkanlığı düzenli hale getirmelerini buradan öneriyorum. Kas organizasyonu yaptıkları için de teşekkür ediyorum. Dünya Yürüyüş Günümüz hayırlı olsun. Herkese sağlıklı günler, hayırlı günler.